Can bana orada neler oldu anlattı.
Bak, babamla bazen olur böyle. Basit bir anlaşmazlık.
Ne basiti. Silah çekilmiş. Oraya geliyorum Murat. Çocuğumu almaya.
Yapma Elizabeth. Canı yollayacağım sana, söz.
Geliyorum Murat.
Elizabeth, inan bana buna hiç gerek yok.
İstanbul'a inince seni ararım.
Yesene kız önündekini.
Yiyorum amca.
Bu hep böyle miydi yoksa sonradan mı iştah kesildi?
Amca.
Ne yapacağız bu kızın işini? Evin hanımları ne düşünür?
Yapılacak şey belli. Düğün günü tespit edilecek. Karşı taraf haber bekliyor, öyle değil mi Zeyno Ana?
İdal.
Efendim Zeyno Ana.
Seyit'e haber sal. Gelsinler düğünü konuşalım. Bu mesele de hayırlısıyla kapansın.
Peki.
Şuna bak, pek de mahcup.
Ben çıkıp hazırlanayım. Okula gideceğim daha müdürle görüşmeye.
Biz giderdik.
Benim gitmem daha doğru olur.
Seninle geleyim.
Olmaz.
Yanına adam falan al bari.
O işler bana göre değil Hakkı. Yalnız gideceğim.
Yarın düğün günümüz belli olacak.
Evet yarın.
Artık hiçbir mani kalmadı. Mutlu musun?
Benden mutlu kim var ki?
Üzgün gibisin ama. Bir şey canın mı sıkıldı?
Şuramda bir şey var İdal. Kalbimde. Orası diyor ki bana bu kadar üzülmek şart mıydı? Ya İdal'e bir şey olsaydı? Ölseydi o. Ki Allah şahidim kalamazdım burada. O dakika gelirdim peşinden.
Orası, yani kalbin hep kırık mı kalacak?
Belki bir gün geçer.
Ne zaman?
Bu iz. Bu iz kapandığında İdal.
Merhaba.
Merhaba Hakkı.
Nasılsın? Delikanlı.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun.
Ha buyurun.
Sözdü, nişandı. Vakit harcanmasın. Nikah muamelesine hemen başlanır. Düğünü yaparız, olur gider. Ne dersin Hakkı?
İki genç diyeceğini demiş abla. Bize de düşen eğer ortada başkaca bir mani yoksa ki çok şükür artık kalmamıştır, evet demek.
Sağ olun. Çocuklar yeterince beklemiştir. Ben derim ki, tabii münasipse kış çıkmadan bitsin bu iş. Mesela önümüzdeki ay.
Bence münasiptir.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize.
Ne dersin? Olacak mı?
Olmak zorunda.
Ya bu işe birlikte kalkıştığımız duyulunca bizi topa tutacaklar.
Hadi ben ailenin kötü çocuğu olmaya alıştım da senin durumun. Dayanabilecek misin?
Geçmiş olsun. Göreceğiz. Korkuyorum Murat.
Benden mi?
Birçok şeyden.
Anlat bana.
Kendimi bırakamıyorum sana. Bıraksam sürükleneceğim, hissediyorum. Bunlar öyle sarsıcı duygular ki bir anda savunmasız kalabilirim.
Ve sen bunu istemiyorsun.
Güçlü olmak zorundayım Murat. Her zaman güçlü. Hayatın bana yüklediği bir görev bu.
Bunlar öyle özlediğim bakışlar ki. Hayatım boyunca görmek istediğim, sabah gözümü açınca, akşam başımı yastığa koyarken. Alo? Elizabeth?
Evet benim. İstanbul'a dün gece indim. Havaalanındayım. 11 uçağıyla Urfa'ya uçacağım. Beni karşılar mısın?
Tamam, orada olacağım. Elizabeth geliyor, Can için.
Baban razı olacak mı?
Sanmam.
Ne olacak?
Babam Can'ı vermezse onu özlemeye devam edeceğim. Elizabeth kahrolacak. Can'ı verirse Elizabeth oğlumu alıp Londra'ya dönecek ve ben yine özleyeceğim. Anlayacağın kaybeden hep benim.
Hiç değişmemişsin.
Sen de öyle.
Nereye gidiyoruz?
Bir arkadaşımın evine, oraya yerleştim.
Artık burada mı yaşayacaksın?
Evet, en azından bir süre.
Murat, ya Can'ı alamazsam?
Kendini buna hazırla. Sana telefonda anlatmaya çalıştım.
Murat, çok korkuyorum ben.
Bugün en sık duyduğum laf.
Efendim?
Yok bir şey.
Hemen oğlumu görmek istiyorum.
Yalnız gitmek zorundasın. Sana taksi çağırayım.
Efer beni gurbetiye beke.